Böyle kullanıyor.
O makyaj fırçası değil, bu sulu boya fırçası.
Bak, ama makyaj fırçasına benziyor.
Ya çok komiksin Meryem ya. Anneciğim hadi bakalım ana sınıfında neler lazımmış gösterelim bakalım.
Bu lazım.
Evet, pastel boyamız var.
Ay, burada da iki tane.
Bakayım.
Bak bunları.
Evet, sulu boyadan iki tane var Meryem. Çünkü öğretmenler iki tane almamızı istedi.
Ee, bundan da iki tane var.
Evet, ikişer tane aldık anneciğim.
Neden?
Çünkü öğretmen iki tane istedi. Biri abine, biri sana.
Ya hayır anne.
Aa Meryem bak burada balonlar varmış. Çok güzelmiş balonlar.
Bunları ana sınıfında kullanacağız.
Evet bak inikolu bir dosyamız var. Pembe bir makasımız var.
Ya, e, bunları açamıyorum.
O açılmaz kızım. Onun içinde bir ton dolusu beyaz kağıt var. Açmıyoruz. Meryem Şura. Aa, sihirli silgini göster arkadaşlarına.
Arkadaşlar.
Renk değiştiriyor silgimiz arkadaşlar. Bakın yeşilken yanlış çıkardın. <laughs> Bakın arkadaşlar. Silgimiz yeşilken hangi renk olacak şimdi?
Hayır. Dur. Bunu böyle çekiyoruz.
Evet.
Bunu alta yerleştiriyoruz.
Evet. Bak silgimiz yeşil. Yine yanlış yaptın. Olmadı.
Ama yok.
Yanlış yaptın.
Ya evet.
Gördün mü? Ya Meryem bir yapamadın ya, arkadaşları sabırsızlıkla sihirli silgini bekliyor. Hangi renk geliyor? Hangi renk geliyor arkadaşlar? Meryemciğim öyle değil ki anneciğim. Önce yeş hayır. Yeşil silginin ucunu yeşil şeye takar mısın? Meryem Şura, yeşil ucu buna takar mısın önce? Hadi anneciğim. Hadi kız, merak ettim ne hangi renk çıkacak. Öbür tarafına takacaksın, yine yanlış taktın. Anneciğim silgiyi öbür tarafa takacaksın. <laughs> Evet şimdi oldu. Hadi şimdi aşağıya tak. Ve bakalım bize hangi renk silgi çıkacak.
E bu gelecek.
Meryem aşağıdan koyacaksın. Yanlış yerden koyuyorsun. Ya Meryem bir yapamadın ya. Bir sabırsızlandım, bir yapamadın. Ver şunu bana. Ben arkadaşlarına gösteririm. Arkadaşlar bu silgi normalde renk değiştiren bir silgi. Bunu buraya Meryem çıkardı. Ben geri yerine takıyorum. Tut Meryem bakayım. Anneciğim sen yanlış çekiyorsun ya. Bir dur ya. Bir sihirli silgini arkadaşlarına gösteremedim.
Ha bak burada çıktı.
Meryem Şura göstermiyorum arkadaşlarına, yapmıyorum. Hayır. Sen bilerek yapıyorsun. Ben arkadaşlarına gösterecektim.
Takma takma.
Üç renk silgimiz var içinde. Hatta dört renk. Kırmızı, mavi, yeşil, bir de mor arkadaşlar.
Ay elim sıkıştı.
İyi oldu. Elin sıkışsın. İyi oldu. Oh canıma değsin. Annenin sözünü dinlemezsen öyle olur. Ver bakayım.
Gördün mü? Çıktı. Şimdi bu silgileri tek tek... Aa, içinde turuncu renk de varmış. Beş renkmiş arkadaşlar silgimiz.
Ama şey
Evet. Tak bakayım silgileri yerine. Bakın burada dört renk. Meryem onu yapana kadar ben size göstereyim. Dört renk hamurumuz var arkadaşlar.
şimdi bu kadar mı?
Bak merhaba. Bak çok sevinen bir tane de kız varmış burada. Merhaba. Meryem seni yarın okul arkadaşlarının yanına götürecek. Oo Meryem çok güzel bir kalemim varmış.
Arkadaşlar bir kitap boyayalım mı?
Arkadaşlar bu kalem de aslında. Ne oynayalım mı?
Bir kitap boyayalım.
Kitap mı? Kitap boyamıyoruz. Bak bunlar ne biliyor musun? Pilit arkadaşlar Meryem.
İçleri göstereyim mi bakın.
Bu. Evet bu pimponları defterine yapıştıracak.
Bakın içleri böyle.
Evet. Aa, kapağını kapatalım kurumasın.
Kuruyor kuruyor.
Kurumasın. Evet evet kapaklarını kapatalım kurumasın. Başka ne var? Bak kalemimiz, kalem tıraşımız ve silgimiz takım arkadaşlar.
Arkadaşlar
Çok güzel görünüyor.
e, bunun, bunun ucu nerede?
Onun ucu nerede? Bak buradaymış.
Arkadaşlar durun bir
Ay Meryem ya. Şey mor şey bulamadım anneciğim ya, makas. Sorun olur mu?
olmaz.
Pembe de güzel bir renk. Ondan sonradan da başka ne var? Başka başka. Başka burada kum boyamamız var arkadaşlar. Hatta adı tuz boyamaymış, kum boyama değilmiş. Burada rengarenk boyalarımız var. Kuru boyamız, pastel boyamız, e, sulu boyamız. Şunun adını bilmiyorum, ne boyası bilmiyorum ama o da çok güzel bir boya. İşte bir ana sınıfına lazım olacak her şeyi aldık Meryem'e. Meryem yarın okula götürüp buradaki şeylerle etkinlik yapacak. Kırtasiye malzemeleriyle. Biz ne diyoruz Meryem?
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. El salla bakayım arkadaşlarına.
Görüşürüz.
Öpücük at. Sizleri seviyorum söyle.
Sizi seviyorum.